Konu mafya, terör,
Namkör namkörlük yapmayalım.
Ben salağım zaten.
genelkurmay falan.
Ben salağım
Ya
Hayır hayır hayır.
anlamam.
estağfurullah estağfurullah
Hayır.
Ee öyle öyle.
yok estağfurullah estağfurullah yok.
Sen bak a- ama sen bak arada semt farkı var.
Göz atma yakaladım göz atma yakaladım.
Şimdi bak ben Bahçelievler ben
Bak böyle göz atma yakaladım ben seni.
Tamam abi. Ben sana göz atamayacak mıyım?
Bahçelievler'de oturdum.
Evet at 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 at. At bak at.
Bizi niye ifşa ediyorsun? Ben sana göz kırpıyorum. Cihangir abi niye
Yok yok at.
Şirinevler anlayabiliyor
ayıktırıyorsun?
At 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 bak at başta at başta at.
anlıyorsun. Mezitli şimdi durumu iyi anlayamıyor. Etiler anlayamıyor. Yeşilköy anlayamıyor. Ben anlıyorum ne demek istediğini anlıyor musun?
Açıklar mısın abi?
Yani içinden gelerek konuşuyor.
Açıklar mısın abi?
Sevdiğinden konuşuyor.
Açıklar mısın abi?
Yani öyle bir şey yapacak değil de.
Açıklar mısın abi?
Abi eee, herkesin kendi sıkıntısı kendisine göre onu demek istiyor.
Hmm.
Yani Allah'tandır her şey Allah eee, razı olsun gibilerinden. E, Şimdi Beyazıt'tan Şirinevler'e gelmek kolay değil İstanbul'da. Kadıköy'e geçmek kolay değil. Yardımcı olunduğu zaman anlıyorsun. Yani onun ettiği lafları etraf da eder.
Evet.
Kendisi de eder ama e, konu farklı konu yani.
Anladım abi.
Yani var bir bir denge var ama e, belli bir kesim var yani. 3, 5'tir, 10'dur oluyor olmuyor.
Ha e, e, C-